İyi günler. Medyaskop'ta yayınlanan para politik programının bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz biz bu yayınlarda Türkiye ekonomisinin genel sorunlarından sık sık bahsediyoruz. Onların üzerinde görüş beyan ediyoruz, değerlendirmeleri yapıyoruz, tahminlerde bulunuyoruz. Tabi güncel sorunlarımız o kadar baskın ve çok ki biz genellikle bunlara takılıp kalıyoruz. Dolar düştü, borsa çıktı, faizler ne olacak, Merkez Bankası Başkanı değiştirdi, ekonomik program açıklandı vesaire gibi konularla uğraşıp duruyoruz. Ama bütün bunlardan bahsederken göz ardı ettiğimiz, dikkatimizden kaçan tarım sektöründen pek fazla bahsetme fırsatı bulamadık şimdiye kadar. Bugünkü yayında biraz bundan bahsedeceğim çünkü e, bu programı takip eden dostlarımızın bazılarından hocam hiç tarımdan bahsetmiyorsun çok önemsiz bir sektör mü gibi e, zaman zaman yorumlara da maruz kaldığım için e, bugün biraz tarım sektörünün e, genel durumu, bunlara verilen destekleri vesaire gibi konulardan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz tarım dünyanın her tarafında en önemli sektörlerden bir tanesidir özellikle Avrupa Birliği, Amerika gibi ülkelere baktığımızda tarımı stratejik bir sektör olarak görürler. Ve bu alanın yani tarım sektörünün desteklenmesi için ciddi politikaları hayata geçirdiklerini biliriz. Çiftçilerin üretim maliyetini düşürecek ya da onların ürünlerinin pazara daha uygun koşullarda ulaşmasını sağlayacak bir projelerin hayata geçirildiğini biliyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde çiftçiler Piyasa koşulları da baş başa bırakılmaz. Piyasa neyi uygun görüyorsa, çiftçiler de buna maruz kalmasın denilmez. Daha çok bu sektör desteklenir. Çünkü bir ülkenin ilk başarması gereken şey, vatandaşlarının beslenme ihtiyacını karşılamaktır. Dolayısıyla bunu karşılaman en etkin yolu da, kendi üretim olanaklarını verimli bir biçimde etkin bir biçimde kullanmasından geçer. Bu destekler de bu sebeple diğer ülkelerde çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Ancak Türkiye'de bu konuda sağlanan destekler oldukça sınırlı. Yani bu basit bir gözleme dayanan bir tespit değil. Bu hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çarşamba günü AKP meclis grup toplantısında yaptığı konuşmada paylaştığı bir veride de çok açık bir biçimde Önümüze konulmuştu. Belki dikkatinizden kaçmıştı. Çünkü e, pek çoğumuzun gündeminde emer, e, emekli amirallerin e, açıkladığı e, bir e, bildiri vardı. Cumhurbaşkanı onun hakkında ne söyleyecek plan konularını merak etmiş olabilirsiniz. Ama o konuşma içerisinde tarım sektörüne yönelik paylaştığı bir veri benim çok ilgimi çekti. Çünkü bu veri aslında Türkiye'de tarıma verilen önemin ne kadar düşük seviyelerde olduğunun bir göstergesiydi. Aynen gerçek o konuşmada Cumhurbaşkanı Erdoğan ifade ettiği rakamı kullanarak bu yayını bu yayına devam etmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki, 18 yılda çiftçilerimize toplam 160 milyar lira destek sağladı. Şimdi sadece 160 milyar liralık kısmı dikkate alırsanız oldukça yüksek bir destekten bahsediliyor bahsediyormuş hissine kapılabilirsiniz. Ama bu 160 milyar liralık destek 18 yılda sağlanan desteklerin toplamından oluşuyor. O zaman basit bir hesaplama yapalım. Bunu 18 yıla bölersek yıllık çiftçiye ya da tarım sektörüne sağlanan desteği buluruz. Bu Cumhurbaşkanı'nın kendi paylaştığı veri. 160 milyarı 18'e böldüğümüzde Yıllık çiftçiye 8 milyar 800 milyon lira ortalama olarak söylüyorum. Bir destek sağlandığı sonucuna ulaşacağız. Yani tarım sektörüne sağlanan desteğin tutarı bu kadar. 8 milyar 800 milyon lira yıllık ortalama. Sonra 18 yılda sağlanan desteğin tutarı bu kadar. Oldukça düşük bir rakamdan bahsediyoruz. Peki Türkiye'de çiftçi olarak sınıflandırılan ve Resmi verilere girenlerin e sayısı ne kadar onu biliyor musunuz? Bu yayın hazırlandığında oturup ona da baktım. Türkiye Statistik Kurumu'nun web sitesinde Türkiye'de çiftçi kayıt sistemi olarak adlandırılan ya da çiftçiler arasında ÇKS olarak kısaltılan çiftçi kayıt sistemine kaydı olmuş olan ki desteklerden yararlanabilmek için çiftçi belgesi alabilmek için tarımsal kredilere başvurabilmek için pek çok e, iş yapabilmek için bu sisteme, bu veri tabanına kaydolmak zorundasınız. Bu kaydı yaparken de işte bulunduğunuz yerdeki ilçe ya da il tarım müdürlüğüne gidiyorsunuz, çiftçi olduğunuzu beyan ediyorsunuz e, ve bu sisteme kaydoluyorsunuz. oluyorsunuz. TÜİK'in verilerine göre Türkiye'de çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi sayısı 2 milyon 200 bin civarında. Yuvarlak rakam olarak söylüyorum. 2 milyon 200 bin kişi çiftçi olarak bizim resmi verilerimize kaydolmuş. Tabii bunu birey olarak kaydediyoruz ama bunların her birinin bir çiftçi ailesi olduğunu düşünürsek 2 milyon 200 bin aileden bahsediyoruz. Resmi verilere göre çiftçi olarak sınıflandırılmış ya da kaydedilmiş 2 milyon 200 bin aileden bahsediyoruz. Türkiye'deki tarımsal üretimi yapanlar bunlardan oluşuyor. Şimdi Ortalama bir aile büyüklüğünün dört kişi olduğunu varsayarsak, çiftçi ailelerinin biraz daha kalabalık olduğunu e, tahmin edebiliriz ama biz yine ortalama üzerinden gidelim. Demek ki Türkiye'de 8 milyon 800 bin kişi bir biçimde hayatlarını e, tarımdan kazanmaya çalışıyorlar. Çiftçilikten elde ettikleri gelirden kazanmaya çalışıyorlar. Şimdi biraz önce Cumhurbaşkanı'nın paylaştığı veriden hareket edersek, yani... 18 yılda 160 milyar ve yılda ortalama 8.8 milyarlık e, desteği esas alırsak, aslında her bir çiftçiye yılda sağlanan ortalama olarak söylüyorum. Çünkü hepsinin bu derecede destekten yararlanmadığını ben bizzat biliyorum. E, ama ortalamalardan gidersek, istatistik böyle bir şey. E, her bir çiftçiye yılda sağlanan destek tutarının yaklaşık 4 bin lira olduğunu buluruz tekrar ediyorum yılda sağlanan ortalama bir çiftçiye sağlanan desteğin 4000 lira seviyesinde olduğunu buluruz. E bunu aylığa bölecek olacak çünkü 12 ay bu insanların hayatlarını bir biçimde finanse etmeleri gerekiyor. Bunu böldüğümüz zaman aylık destek tutarının bunu çok daha altında bir seviyede olduğunu yani 320 lira seviyesinde olduğunu görürüz her bir çiftçiye devletin destek olarak sunduğu para miktarının bu kadar olduğunu görürsünüz. Hemen hemen yok sayılacak derecede düşük bir destekle çiftçiler tarımsal üretimi yapmaya devam ediyorlar. Çiftçilerin sorunlarına ilişkin zaman zaman işte ana akım medyada olsun, gazetelerde olsun, televizyonlarda olsun haberler okuyorsunuzdur. İşte patateslerin depolarda çürüdüğü, elmaların satılamadığı, vesaire gibi, kredi borçlarını ödeyemeyen çiftçilere uygulanan e, haciz işlemlerini ilişkin haberleri falan okuyorsunuzdur. Bu kadar az ve düşük destek sağlanmasının açıklanabilir bir tarafı yok. Bu derecede düşük destek bize gösteriyor ki aslında Türkiye'de çiftçiler piyasanın insafına bırakılmış. Piyasa koşullarında eğer ürettikleri ürün yetişir ve ondan para kazanabilirlerse kazanabilir. Kazanmazlarsa bu çiftçilerin kendi sorunu dur yaklaşımı çok bariz bir biçimde bu destek miktarlarının bu kadar düşük olmasından anlaşılabiliyor. Şimdi biz tarımsal üretim diyoruz da tarımsal üretim bu kadar da kolay bir şey değil. Yani ben çocukluğumu Malatya'da geçirdim. Malatya'da doğdum, büyüdüm oradaki insanların büyük çoğunluğu da gelirlerini tarımdan elde ediyorlar. Ben hatırlıyorum, ben çocukken Malatya'da, şimdi Kaysi'siyle biliniyor tabii, kayısı çok yaygın ama ben çocukken pancar üretilirdi benim yaşadığım ilçede, Doğanşehir'de. Çok sayıda arazide pancar üreticileri vardı. Hatta pancar kooperatiflerinin olduğunu hatırlıyorum ben bizim ilçemizde. Tütün üretilirdi, e, çiftçiler buradan para kazanmaya çalışıyordu, fasulye üretilirdi vesaire. Ama pancar üretimi sonlandırıldı. Biliyorsunuz işte şeker fabrikalarının özelleştirilmesi, pancar alımlarının durdurulması vesairesi e, vesaire süreçlere sondu. Türkiye'de pancar üretimi hemen hemen e, neredeyse e, yok denilecek seviyelere indirildi. Neydi iktidarın buradaki bakış açısı? Bunu destekleyeceğimize, şekeri daha ucuz fiyatta biz yurt dışından ithal edebiliriz. Yaklaşım söz konusuydu. Yurt dışından ucuz fiyata ithal ettiğiniz şekerin de aslında ithal ettiğiniz ülkelerde uygulanan destek programlarıyla üretildiğini hiç hatırlamadık. O ülkelerde çiftçilere verilen desteklere bakmadık. Çok genel geçer bir ifadeyle daha ucuza yurt dışından alabiliriz dedik ve bugün Türkiye'de neredeyse pancar üreten çiftçi kalmadı. Tütün üretimini de yasakladık. Yasakladık evet kelimenin tam anlamıyla yasakladık. Eskiden e, ciddi şekilde tütünden gelir elde etme ihtimali olan çiftçiler artık tütünlerini yetiştiremez hale geldi. Yetiştirenler de bunu kaçak yollarla yapmaya çalışıyordu. İşte benim büyüdüğüm coğrafya itibariyle baktığımızda geriye kaldı kayısı. Kayısının yetiştirildiğini biliyorum. Siz de biliyorsunuz Malatya kayısısıyla ünlü bir yerde. Fakat bunu yetiştirmek de o kadar değil. Yani bir çiftçi Kayısıdan para kazanabilmesi için yıllarca yatırım yapmak zorunda. Çünkü bir kayısı fidanının verim veren, ürün üretebilir hale gelmesi ortalama 7 yıl sürüyor. Fidan dikeceksiniz, ona yıllarca bakacaksınız. Bu ortalama 7 yıl sürüyor. 7 yaşına geldikten sonra ağaçlar size ticari ölçüde gelir sağlayabilecek derecede ürün verebilecek yaşa geliyorlar. Yani 7 yıllık bir yatırımdan bahsediyoruz. 7 yıllık süre içerisinde o ağaçların her tür ihtiyacını karşılayacaksınız, her tür bakımını yapacaksınız, bir maliyetlere katlanacaksınız ve ondan sonra meyve vermesini bekleyeceksiniz. Fakat meyve vermesi, ben kayısından bahsediyorum ama bunu diğer pek çok tarımsal ürün içinde siz benzer şekilde değerlendirebilirsiniz. Meyve vermesi pek çok faktöre bağlı. Bu faktörler o sene içerisinde çiftçinin bir ürün elde edip edemeyeceğini ya da buradan bir gelir elde edip edemeyeceğini çok doğrudan belirliyor. Bazen don olur, o sene hiç meyve hasadı olmaz. Bazen dolu vurur, çiçek dönemindeyken ya da meyve oluştuktan sonra yine verim alamazsınız. Bazen yağmur vurur, çiçekleri döker, yine verim alamazsınız. Hastalık olur, o sene yine verip alamazsınız. Dolayısıyla çiftçiye baktığımız zaman aslında çiftçi doğa şartlarıyla tarımsal üretim olduğu için biraz baş başa bırakılmış gibidir. Buna yapacak pek bir şey yok diye düşünebilirsiniz. Haklı da olabilirsiniz. Ama sonuçta çiftçi gelirini buradan elde ediyor. Dolayısıyla çiftçi uzun yıllar yapmış olduğu yatırımdan bir geri dönüş elde edebilmesi pek çok diğer faktöre bağlıdır ve bu faktörler üzerinde de bir kontrol gücü yoktur. Yani onları hava sıcaklığının düşmesini engelleyebilmek ya da dolu yağmasını engelleyebilmek ya da aşırı yağmur ya da kuraklık bunları yapabileceği fazla bir şey yoktur. Dolayısıyla işi biraz da şansa kalmıştır aslında. E şansı yaver giderse ürün elde edebilir ama genellikle gitmediğine ben çok sık tanık olmuşum. Dolayısıyla bu kadar uzun süren yatırımların sonucunda çiftçilerin gelir elde etmesi ciddi belirsizlikler içeren bir süreçtir. Bu kadar belirsizlikle karşı karşıya kalan kesimlere biz aslında iktisatta girişimci diyoruz. Nedir girişimci olarak tanımladığımız? Belli bir riski üstlenen, bu riskle bir yatırım yapan, kaynaklarını oraya aktaran, üretim faktörlerini orada birleştirip ve buradan bir sonuç elde etmeye çalışan bu anlamda baktığımızda çiftçiler gerçekten ciddi girişimcilerdir. Fakat herhangi bir korumaya sahip olmayan girişimcilerdir. Eğer işleri yavere gider, ürün olursa o sene para kazanır. Peki gitmezse ne olacak? Pek çok çiftçinin yaptığı şey seneye kısmet deyip aynı harcamaları, aynı masrafları yapmaya devam eder. Dolayısıyla çiftçiler aslında piyasa hava durumunun, diğer faktörlerin insafına bırakılmıştır. Buradan onlara yönelik çok ciddi desteklerin ya da koruma paketlerinin olmadığını biliyoruz. Ama Türkiye koruma paketi sunma konusunda çiftçilere cimri davranırken ki biraz önce söylediğim yıllık 8 milyar liralık destek bunun göstergesidir. Yani çiftçilere yönelik cimri davranmanın göstergesidir aynı devlet ya da hükümet ya da iktidar nasıl tanımlarsanız tanımlayın diğer alanlarda oldukça bonkör davranıyor. Mesela kamu özel işbirlikleriyle yapılan yatırımlar. Normalde yatırım dediğimiz zaman bu yatırımları yapanların da biraz önce çiftçilere uyguladığımız girişimci tanımına uyup yüksek risk alarak bu işlere katlanmasını beklersiniz. Ama öyle değil öyle olmadığını biz biliyoruz zaten. Uzun zamandan beri bu yayınlarda değişik vesilelerle konuşuyoruz ama bu hafta gazetelere yansıyan bir röportajdan alıntı yaparak bunun öyle olmadığını yani aslında kamu özel işbirliğiyle iş yapanların risk almadığını bir kez daha belirtmek istedim. Limak Holding'in patronu aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı da olan Nihat Özdemir bu hafta bir gazetede ya da gazetelerin pek çoğunda yer aldı görmüşsünüz. Yaptığı bir verdiği bir mülakatta aynen şunları söylüyor. Alıntı yapacağım ki yanlış anlaşılma olmasın diye. Diyor ki Nihat Özdemir biz hava yolu otoyollar yapacağımız Çanakkale Köprüsü yani kamu özel işbirlikleri çerçevesinde pek çok yaptığı projelerden bahsediyor. Evet finansmanımız yabancı para ama gelirimiz de yabancı para. Burada bir sıkıntımız yok diyor. Diyor ki yani aslında bizim bir riskimiz yok. Çünkü bu projeleri yapmak için ihtiyaç duyduğumuz kredi devlet bir biçimde garantili oluyor. Biz gidip bunu yurt dışı piyasalardan devlet garantili olduğu için rahatlıkla buluyoruz. Tamam yaptık bu köprüyü ya da otoyol ya da havaalanı her neyse yaptığı şey. Peki buradan gelir elde edecek miyiz? Orada da bir belirsizlik yok. Çünkü yolcu garantisi geçecek, araç garantisi her neyse yaptığı yatırım ya da harcama onlara da garanti verilmiştir. Şu kadar günde araç geçecek. Her bir araç başına bilmem kaç dolar karşılığı Türk lirası bedel ödenecek. Dolayısıyla aslında baktığınızda kamu kamu özel işbirliği çerçevesinde yapılan projeler bir girişimcilik işi değil. Çünkü hiçbir risk almamışlardı para garanti, satış miktarı yani gelir garanti aradaki fark da kar olarak hanelerine yazılacak. Ama bu projeleri yapanlar Türkiye'nin önemli iş insanları olarak medyada yer buluyor. Siz de pek çoğun ismini duymuşsunuzdur. Önemli iş insanları, neden önemli iş insanları? Büyük projeleri yapıyorlar. Büyük tutarlı ya da büyük montlandı işlerin altına imza atıyorlar aslında altına imza attıkları işler belirsizlik içermeyen, bizim iktisatta risk içermeyen yatırım olarak adlandırabileceğimiz yatırım türüne giriyor. Çünkü gelir garanti. Peki çiftçilerin gelir garanti mi? Biraz önce söyledim. Garanti değil. Nasıl garanti olabilir ki? Yağmur, dolu, don, birin faktör etkiler, hastalık ürünü üretse bile ürettiği ürünün piyasa fiyatının ne olacağı konusunda bir fikri yoktu. Bütün bu belirsizliklerle mücadele ederek tarımsal üretim yapanlara devlet cimri şekilde davranıp az tutarda destek sağlarken diğer taraftan kamu özel işbirliği çerçevesinde hayata geçirilen projelere milyarlarca dolarlık satın alma garantileri, kredi garantilerini rahatlıkla sağlayabiliyor. Dolayısıyla bu yapılanın bir siyasi tercih olduğunu söylemek çok yanlış bir değerlendirme olmadı. Çiftçilerin kendi başlarının çaresine bakmasını istemek dünyanın hiçbir yerinde kabul edilebilir bir yaklaşım değil. Dolayısıyla Türkiye'nin de çok ciddi bir tarım politikasını hayata geçirmesi gerekir. Bu tarım politikası ciddi kamu desteklerini ve teşvikleri de içermelidir. Çünkü korona döneminde de gördük bu salgın döneminde tarımsal ürünler ya da gıda ürünleri öyle her zaman her yerden temin edebileceğiniz şeyler değil. Olağanüstü durumlar yaşandığında ülkeler bunların ilk ihracatına ciddi sınırlar da koyabiliyor. Dolayısıyla ben ilk okuda öğrenciyken bize okutulan işte Türkiye tarımda kendi kendine yeter sayılı ülkelerden birisidir bilgisinin önümüzdeki yıllarda da gerçek olmasını sağlamak gerekir. Bunu sağlamanın yolu da çiftçiyi piyasa koşullarıyla baş başa bırakmak ya da hava durumuna bağlı sonuçlara maruz bırakmak değildir. Bunu başarmanın yolu çok ciddi bir tarım politikasını hızlı bir biçimde devreye sokmak, çiftçilere ciddi ve önemli destekleri hayata geçirmek gerekir. Bunu yapmadığımız bu sürece bugün 2.2 milyon olan çiftçi sayısı önümüzdeki yıllarda çok hızlı azalacaktır. Ondan azaldığı zaman da Türkiye bırakın tarımda kendi kendine yetmeye, yeterli tarımsal üretim yapabilme imkanı da kaybedecek. Bu sebeple tarım sektörü ve çiftçiler önemlidir. Devletin ve iktidar sahiplerinin bunlara destek olabilecek politikaları bir an önce hayata geçirmesi gerekir diye düşünüyorum. Evet bugün de süremizi doldurmuşuz. Katılıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yine başka bir konuyu değerlendirmek için bana katılırsanız çok memnun olurum. Hepinize sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.